Karalıkla da hiçbir alakası yok. İşte şu mevsimde bol bol görmeye başlarsınız onu. Bir defa karaciğer dostudur. Yani gerçekten karaciğerinizin metabolizmasının, karaciğer metabolizmasının sağlıklı çalışması için bu. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Nerenin bağışıklık sistemini güçlendirir? Karaciğerin. Öyle genel olarak bir bağışıklık sistemini güçlendiren bir şeyi ben pek taraftar değilim söylemeye. Karaciğer dostu ama gerçekten karaciğerin bağışıklık sistemini güçlendirir. Safra kesesi taşı oluşumuna engel olur. Bakın.
Oluştuktan sonra değil, oluşmadan önce değil mi hocam?
Evet ama safra kesesinin taşını düşürmek istiyorsanız da bak hekiminizle konuşun.
Tamam.
Çünkü o duk dediğimiz safra kesesinin çıkışındaki kanal ince bağırsağa dökülür. Eğer taş onu tıkayacak büyüklükte ise olmaz tabii. Yani onu da söyleyelim, yanlış bir şey olmasın. Mesela hepatit, karaciğer iltihaplanmasında mükemmel bir yardımcıdır karahindiba. Şeker hastaları. Şimdi bunun taze yapraklarını, toprağa yakın yapraklarını gene de kömecin altındaki saplarıyla beraber taze bunu tükettiğinizde kan şekerinizi düşürür. Ya ama bunu bir ilaç olarak düşünmeyin.
Sayalım faydalarını kısaca. Hazmı kolaylaştırır, ödem atar, kan temizler, deri hastalıklarında yardımcı, gut ve romatizmaya, uyku